Evet, bugün sizlerle güzel bir menemen yapalım. Biberlerimi doğradım. Bir miktar da sıvı yağ koydum. Şöyle güzelce kavuracağım. Ve burada da domateslerimi rendeledim. Tuzu. Ve tabii en son yumurtasını ilave edeceğiz. Onları çıkarmadım. Dolapta yumurtaları. En son ilave edeceğim için. Menemen de biraz acılı olursa güzel oluyor. Çok tatlı da sevmiyor bizimkiler. Biraz acı olacak. Domatesimi de rendeledim. Ya rende ya da kabuğunu soyuyorum. Evet. Biberlerim kavruldu. Domatesini veriyorum. Yeşille kırmızının güzelliği. Tuzunu da verelim. Tuzuyla lezzetli lezzetli pişsin. Menemenin tuzunu da veriyorum. Fazla da atmayalım. Çok da tuzlu olmasın. Korkuyorum. Domates sosuyla da pişsin. Evet. Domatesim güzel güzel pişiyor. Mis gibi de mutfağım koktu. Evet. Domatesiyle bayağı bir kavruldu. Gördüğünüz gibi suyunu da çekiyor. Daha da fazla çekmesin. Bence yeterli. Evet. Menemenin yumurtasını verebilirim. Misi misi.
Harika. Tam kıvamında menemen. Yanına da ayranını yapıp oğlumu masaya götürüyorum yemeğini. Evet, çok da pişirmek istemiyorum. Banmalık olsun. Bu kadar yeterli. Servisini de yaparken çekelim. Masada çekemesek de. Evet. Menemenim masaya gitmeye hazır. Yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Oğluma da afiyet olsun diyelim.